Söylemem gerekiyor.
otuz bir Mart iki bin on iki tarihinde kurularak çalışmalarına başlayan Bodrum Kent Konseyi bünyesinde daha önce Engelliler Meclisi, Çocuk Meclisi, Gençlik Meclisi ve Kadınlar Meclisi kurulmuştu.
Girişimde bulunabilmek için
Bodrum Kent Konseyi Türkiye genelinde bir ilke imza atarak alt çalışma gruplarıyla birlikte ilk spor meclisini Koordinatör Erman Aras önderliğinde hayata geçirdi. Önceki gün akşam üzeri saatlerinde Bodrum Belediye Meclis Salonu'nda yapılan seçimle de Spor Meclisi'nin alt grupları oluşturuldu.
aksi takdirde tavandan birileri bizim için şunu yapsın mantığıyla hareket ettiğimizde hiçbir sonuç elde edemeyeceğiz.
Bodrum Kent Konseyi yasal sorumluluğunu yerine getirerek ilk dört meclisini Muğla genelinde ilk tamamlayan meclis olmakla kalmayarak Türkiye çapında ilk spor meclisi kurulma çalışmalarını da başlatarak büyük bir adım atmış oldu. Yaklaşık üç ay boyunca Bodrum Yarımadası'nda sporun her dalında faaliyet gösteren kurum, kişi ve kulüplere yapılan çağrıyla oluşturulan çalışma gruplarının buluşmasıyla gerçekleştirilen toplantıda yüze yakın oy kullanıldı. Bodrum Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen oylamada on iki farklı spor dalında tamamlanan seçimler sonucunda her çalışma grubu kendi başkanını seçerek Spor Meclisi Yürütme Kurulu'nda kendini temsil edecek kişiyi belirledi. Seçimli toplantıya Bodrum'da spor branşlarında faaliyet gösteren yörenin önde gelen isimleri katıldı.
Bu işi başaracağız e, imajını ve e, müjdesini veriyor diyebilirim.
Okul sporları, yamaç paraşütü, biriç, engelli sporları, yüzme, masa tenisi, karate ve otomobil sporları ise altı Haziran'a kadar Bodrum Kent Konseyi Genel Sekreterliğinden randevu alarak seçimlerini gerçekleştirecekler. Böylece temel olarak yirmi spor dalının ilk yürütme kurulu oluşarak Bodrum Kent Konseyi'nin takip eden ilk genel kurulunda onaylanmak üzere Spor Meclisi çalışma yönergesinin hazırlığına başlanacak. Bodrum'da Kent Konseyi bünyesinde ilk kez Spor Meclisi oluşturulduğunu ve bunun Türkiye'de bir ilk olduğunu ifade eden Bodrum Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyesi Spor Meclisi Koordinatörü Erman Aras amaçlarını şöyle anlattı.
E, Bodrum'un spor politikasını oluşturacak e, bir e, sporla ilgili e, stratejik planını e, oluşturacak ve bu oluşan e, planların sonucunda da özellikle Muğla Büyükşehir e, Belediyesi olduktan sonra e, biliyorsunuz tüm yatırımlar Muğla Büyükşehir'den planlanıyor, özellikle spor yatırımları. E, o yüzden biz bu e, Muğla Büyükşehir olunacağı tarihe şimdiden hazırlığımızı yapıyoruz. E, Spor Meclisi bütün e, Bodrum'la ilgili e, yapılabilecek yatırımlar ve bundan sonraki gelecek yılları planlayarak e, Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin önüne koyacak ve yatırımların Bodrum'a gelmesini sağlayacak. Ayrıca E, yine e, spor meclisi olarak e, Bodrum'daki sporun nasıl olması gerektiğini, hangi dallara daha çok eğilmesi gerektiğini ve nelerin yapılması gerektiğini kamuoyuyla e, paylaşacak. E, kentimize faydalı olması, e, girdi sağlaması için e, uğraşacak. Çünkü biliyorsunuz her spor aktivitesi e, kente bir gelir demektir. E, bu yüzden turizmle de çok e, bağlantılıdır. E, düzgün çalışan e, bir spor e, meclisi e, Bodrum esnafına da çok e, faydalı olabilir. E, bu noktadan e, biz aynı zamanda e, spor meclisi tabii bir ilk meclis olacak, tabandan kurulan e, bir meclis olarak biliyorsunuz kent konseylerinde dört tane e, meclis e, kadın, e, engelli, e, gençlik ve çocuk meclisleri zorunludur. Diğer e, meclisler ancak talep olduğu takdirde kurulabilir. E, biz ilk kez e, spor meclisini deniyoruz. E, bundan sonraki amacımız e, spor meclisini bu başarıyla e, kurduktan sonra e, sanat, denizcilik, e, çevre, e, sağlık, e, basın ve her türlü meclisi kurabiliriz. Ve diyoruz ki Türkiye kent konseyleri aslında e, bu meclislerden oluşmalı diyoruz. E, yapısının, kent konseylerinin yapısının da değişmesi gerektiğini e, savunuyoruz.
Kent Konseyi'nde seçimleri tamamlanmış spor dalları ve seçilen başkanlarsa şöyle: Satranç Atilla Gürmen, motosiklet sporları Faysal Şefkatlioğlu, su sporları Arif Yılmaz, voleybol Cem İpçi, fitness aerobik Gönenç Benibol, tenis Abdülkadir Vargı, golf Caner Tuna, salon sporları Semih Nalbantoğlu, basketbol Eşref Topaloğlu, futbol Murat Naci Yavuz, model uçak Ali Zilan, dans halk oyunları Fatih Özvezneci.